Merhaba arkadaşlar. YouTube'un en özgün kanalına hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte gerçekten özgün bir şey yapacağız. Anneannemin telefonundaki cuma mesajlarını falan okuyacağız. Başlayalım öyleyse. Bunları bir klasöre aldım ben. Bu şeyden geçtim. Başta gerçi şuraya koyarım. Simpsons'taki korona şeyi. Bunların hepsi WhatsApp'tan gelmiş anneanneme. Dedi temizle, ben de temizlerken şey yapayım dedim. Bakayım dedim, YouTube'a koyayım sonra dedim, neden olmasın. Ama asla anneannemin mesajlarını ifşalamam diyen adam oğlu adam arkadaşlarını etiketle. Başlıyoruz. Umut dolu, sevgi dolu, huzur dolu bir gün olsun. Bir günlük değil, bir ömürlük olsun. Sevgiler sizi bulsun. Günaydın. Güne iyi başlamak için sıcak bir gülümsemek yeter. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Günaydın. Günaydınlar. Hoş geldin yeni ay. Huzurunla, barışınla, yeniliklerinle, yeni başlangıçlarınla gel. Öncelikle sağlık, mutluluk, huzur, bereket getir. Evimiz hep bereketli olsun. Mutlu bir ay diliyorum. Buraya da gününüz güzel olmuş yazmışlar. Şimdi göstersem görmeyeceksiniz. Ama kediciklerle de desteklemişler bu güzelliği. Allah'ım senin adınla başladığım bu günümde bana, aileme ve sana el açan her kuluna iyilik, güzellik, hayırlar nasip et. Amin. Günaydın, hayırlı sabahlar. Seviye Hanım oldum. Düşünsenize. Çok komik olurdu. Bugün kapılarımız, pencerelerimiz güzel insanlara açılsın. Telefonlarımız güzel haber için çalsın. Sağlık, huzur hep yanınızda olsun. Velhasıl her şey gönlünüzce olsun. Günaydın.
Ve insan kalbinde duası kadar yaşarmış, yaşatırmış sevdiklerini. Kalbimde ve duamda olan sevdiklerime hayırlı sabahlar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Ey Rabbim, Habibini öyle sevdir ki bizlere, gözümüzü kapatıp Ya Resulullah dediğimizde gül kokusu sarsın her yerimizi. Hayırlı cumalar. Buram buram gül koktu. Bismillah. Kalbimize dokunan, hayatımıza anlam katan, umudumuzu kırmayan, iyi ki var dediğimiz tüm güzel dostlara günaydın. Biri taş boyamış, sonra onun üstüne günaydın yazmış ve bunu atmış. Taş ya, taş atmış ya. Taşın üstüne günaydın yazmış. Dün rüya, yarın hayaldir. Dünü mutlu, yarını umutlu yapan bugündür. Harika bir gün olması dileğiyle. Günaydın. Harika akşamlar. <laughs> Şaka, böyle bir şey. En güzel akşamlar sizlerin olsun. Hayırlı akşamlar. Hayatta çoğu şeyi unutabilirsin ama seni seveni, sana yardım edeni, zor gününde yanına olanı ve acını paylaşanı asla unutma. Hı? <laughs> Allah. Bir fıkrayla devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şarap fabrikasının emektar çeşnicisi ölür. Yenisini için ilan verirler. Derken perişan kılıklı belli ki ayyaş birisi başvurur. Fabrika müdürü biraz da bu ayyaşı başından sağmak düşüncesiyle test için ona bir kadeh şarap verir. Adam şarabı içer ve kırmızı Muscatel 3 yıllık, kuzey yamaçta yetişmiş, çelik varillerde yıllanmış cevabını verir. Müdür şaşkınlıkla doğru der. Başka bir şarabı tattırır. Kırmızı karbenet 8 yıllık, güneybatı yamaç mahsulü ve meşe fıçılarında yıllanmış. Doğru cevabı üzerine iyice şaşıran müdür beyimiz sekreterinin yanına gider ve ona bir bardak suya biraz idrarından karıştırarak getirmesini söyler. Ve adama bunu beyaz şarap niyetine içirir. Adamın yanıtı sarışın, 26 yaşında, 3 aylık hamile. Eğer beni işe almazsan babasını da söylerim. Ne kadar varoş bir espri. Küfretmiyorum. Kanalda küfretmedim galiba hiç. O yüzden küfretmeyeceğim.
Neyse, imanla devam. Evimizden sağlık, mutluluk, huzur, sevgi, saygı, birlik ve beraberlik hiç eksik olmasın inşallah. Hayırlı sabahlar. Fesleğen bile dokunmadığım sürece kokusunu yaymıyor etrafa. Sevdiklerinizin yüreğine dokunun, sevgi saçılsın dört bir yana. Aa, günaydın sevgiye. Hadi bakayım. Biri 144 pikselli bir nazar boncuğu resminin üstüne mutlu haftalar günaydın yazıp şey yapmış. Arkadaşlar bu paraya iyi bakın. Yıl 1913, paranın adı Korona. İki ölüm meleği sağda ve solda, dikkatlice bakınız. Bir sürü mesel var hemen altta. Ülkelerin sembolü var. En üstte haç sanki kırılacak gibi duruyor. En ilginci değeri 2 gösterilmiş, kimin ucunda altta gösterilmiş. Yani o yanı okuyunca 2020 çıkıyor. Sizce de bu bir tesadüf değil mi? Kim bilirdi daha görmediğimiz neler var? İnanmayan paraya iyi baksın. Arkadaşlar bu hangi arkadaşı anneannemi bilmiyorum ama bu arkadaşa yazıyorum ben, kanalı ona devredeceğim. 10 aboneye ihtiyacı var bence bu. Uf. Devlet sırrı çökerttiler ya. Anam. <laughs> Arkadaşlar böyle devlet sırrı çökertebilecek kadar zeki olan arkadaşlarınızı yorumlarda etiketlerseniz hepimiz yararlanırız. Hoş geldin Perşembe. Bunlar niye her güne ayrı ayrı bir hazırlamışlar? Adam ayın başına bir ayrı hazırlamış ya. İşleri güçleri yok, yemin ederim bunları hazırlayıp atıyorlar arkadaşlarına. Hoş geldin Perşembe. Sağlık, mutluluk, şans, sevgi, hoşgörü, aşk, bereket, dostluk. En çok da huzur getir ülkemize. Günaydın. Gösteririm. Şuraya bu görüyor musunuz bilmiyorum. Para yapmışlar. Niye acaba? Bunlar nerede bir şeyden falan yapıyorlar. Photogrid'den falan. Güneş tepenizden, para cebinizden, sevgi yüreğinizden, huzur evinizden eksik olmasın inşallah. Günaydın. Sayfanın adı da laf sana gibi bir şey, böyle bir şey bir şey. Yürüdüğün yol ne kadar dikenli olursa olsun sonundaki gülün kokusunu duyabiliyorsan devam et. Bir yanı nasip, bir yanı rüya. Şöyle bir şeydir dünya. Bir yanı umut, bir yanı dua. Hayırlı cumalar. Hadi bakayım. Cumanız mübarek olsun.
Durum çok zor. Deniz kenarına gitsen hortum var. Ormana gitsen sel, yağmur, felaket var. Evde dursan deprem var. Dışarı çıksan korona var. Mezara gitsen hesap var. Ve maalesef halen daha akıllanamayan bir toplum var. Akıllanamayan. Rabbim yüreği güzel insanları yolumuzdan, sabrı ve şükrü dilimizden, sağlığı ve sıhhati bedenimizden ve hayırlı olan her ne varsa bizden ve sevdiklerimizden eksik etme. Hayırlı cumalar. Ah, İmanla dolup taştığını hisseden arkadaşlarını etiketle. Gönlü güzel olan insanların gönlünde olmak güzeldir. Lakin dualarında olmak daha güzeldir. Günümüz aydın, cumamız mübarek, hayırlı sabahlar. Ha, mübarek olsun. Abi peki neden C'yi falan Vav'dan yaptınız? Neyse. Yeni başlangıçlara günaydın. Ya abi bunu atan insanlar 50-55 yaşlarında, belki 60-65 yaşlarında. Daha ne başlayacaksın, sonuna gelmişsin ama. Bunu dinleyin. Kahvenin içindeki parçacıklar kaynama noktasına gelince patlar. Kaynama noktasına hızlıca getirilirse acı bir tat oluşur. Bu yüzden yavaş yavaş pişirilmelidir. Bir acı kahveni içmeye geleceğim sözü de buradan gelir. Çabuk pişirirsin, ziyaretimi kısa tutacağım de demektir. Biri büyük ihtimal bunu yazan şeye şey yapmışlar, ziyarete gitmişler, tamam mı? Acı kahveni içeceğim deyip bunlar da bir türlü gitmemiş, tamam mı, evine, evinden. Sonra şey olmuş işte. Bu da böyle Facebook'tan şey yapmış. Kendime günaydın, sevdiklerime günaydın, yüreği güzel insanlara günaydın. <laughs> Dünyada bir olan sende bin olsun. Kainatta damla olan sende okyanus olsun. El açıp dua ettiğin her şey bugün kabul olsun. Amin. Hayırlı cumalar. Kıştan sonra baharı verdiğin gibi sıkıntıdan sonra bizlere selamet ver Allah'ım. Hadi hayırlı cumalar. <laughs> Ya bak, hayatta hiçbir şey ağzımızın tadından daha kıymetli değildi. Allah önce sağlığımızı sonra da ağzımızın tadını bozmasın. Günaydın. Peki burada arımaya ne alaka? <laughs> Arımaya koymuşlar. <laughs> Abi 50 yaşında kadın arımaya koymuş. Bir tane ördek ya. Şuna bakın ya. İnsan yavruları kucak dolusu günaydınlar.
Allah'ım. Şuna bakın bakın bakın. Hoş geldin salı. Salıya özel şey yapmış. Acıdan, kederden uzak, sevgi, huzur dolu bir gün olur inşallah. Günaydın, hayırlı sabahlar. Neden özel olarak salıya? Lütfen. Sevdiklerinin sebebi olmak istemiyorsan sebepsiz yere dışarı çıkma. Misafir kabul etme. Misafirliğe gitme. Bu süreçte hayır demesini öğren. Bana bir şey olmaz demek yerine başkasının başına gelen her şey benim de başıma gelebilir de. Kapını kapat, duvarlarını yükselt. Bunu sadece zenginler yapabilir. Ve yuvanın içinde sevdiklerini koru. Film gibi bir hayat yaşıyoruz şu günlerde ya. Seni kurtaracak bir kahraman bekleme. Çünkü bu filmin kahramanı sensin. Sensin. Dikkat! <laughs> Şahsen ben kendi filmimin kahramanı gibi hissetmiyorum. Kendi filminin kahramanı gibi hisseden arkadaşlarını yorumda etiketle. Bilmiyorum. Hadi bakayım. Günaydın yapan güneşin doğuşu değil, yüreğin umutlara uyanışıdır. Yo. Yüreğinizdeki tüm umutların gerçekleşmesi dileğiyle. Günaydınlar yo. Küçük dertleri büyük kederlerle büyüten değil, küçük sevinçleri kocaman çiçek bahçesine dönüştürebilen insanlar olsun hayatınızda. Günaydın. Yeni güne Bismillah. Uyananlara selam olsun. Uyandırana şükürler olsun. Günaydın. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Kalbi yumuşak, kelamı kibar, hali huzur veren, güler yüzlü insanları yolumuza yoldaş eyle ya Rabbi. Hayırlı cumalar. Selamlaşmak sevaptır. Hele bugün selamlaşmak daha da sevaptır. Selamun aleyküm. Selamımızı alan selamet bulsun. Cuması mübarek olsun. Duası da kabul olsun. Hadi bakayım. Siyasi şeyler. Yeni hafta hepimize sağlık, huzur, bereket, bol kazançlar getirsin inşallah. Ya arkadaşlar saat 3 bir anda, bu arada saat 3 harbiden, o yüzden bağırmadan konuşuyorum, bunu söyleyeyim. Bir anda saklama alanım doldu, hemen video durdu, ben de tam şey okuyordum yani. Gerçi siz videonun durduğunu fark etmeyeceksiniz ki. Neyse devam.
20 yaş altı olduğu için annesinin çarşafını giyip markete giden Fatih'in 2 günde 5 talibi çıktı. Ha ha, Fatih Bey böyle görüntülendi. Günaydın. Kucak dolusu sevgiyle. Sevgi ne güzel bir sözdür. Dilinde değil, yüreğinde olanlara. Günaydın. Günaydın. Hayırlı sabahınız, hayırlı gününüz, aydın cumanız mübarek olsun. Bu yaşlıların, özellikle yaşlıların ne bu böyle yok havai fişekli, güllü müllü, kalpli şeyleri şoplamalarını. Allah'ım ya. Kün feyekün. O seni seviyor, seni düşünüyor, seni izliyor, seni koruyor. Kim mi? Allah. Ona emanet ol, ona sarıl, onu sev, ondan umudunu kesme. Çare kulda değil, Rahman ve Rahim alan Allah'tadır. Hayırlı cumalar, dua ile inşallah. Tam diyecektim Allah şey, neyse. Günaydın. Bir tane şey yapmışlar. Kahveye Atatürk imzası şoplamışlar ama hayatımda böyle şop diye bir şey olmasa şop derdim yani buna yani. Allah'ım moralim bozuldu. Atatürk ne yapıyor orada? Bugün kendine güzel bir gün ısmarla. İçinde mutluluk, neşe, keyif, güzel düşünceler ve senin istediğin tüm iyi şeyler olsun. Uvu. Günaydın, mutlu pazarlar. Mutlu pazarlar, günaydın. Arkadaşlar bitti. Bugünkü videomuz bu kadar öyleyse. Ne düşünüyorsunuz bu video hakkında? Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Eğer beğendiyseniz söyleyin. Anneanneme mesajları silmesin. Söylemem lazım yani, onu siliyor, sildiriyor. Gerçi artık silemez de ben kapattım özelliği. Tekrar açmayı düşünüyorum bu videoyu çektiğim için. <laughs> Kapattım dedim ama açacağım. <laughs> İşte prim için böyle şeyler yapıyorum. Siz siz olun, böyle şeyler yapmayın. Anneannenizin mesajlarını ifşalamayın. Neyse şaka maka anneannemden izin aldım dedim video çekeceğim. O da dedi ne yapacaksın? Ben çekeceğim işte. İşte öyle bir gün videoydu bu da. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.